Merhabalar, ben Oğuz. Bugün çoğunlukla anime kahramanlarının, genel olarak da bütün kahramanların yaptığı 10 büyük hatadan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Birçok anime kahramanı genel olarak bakıldığı zaman savaşlara benzer şekilde giriyorlar. Savaş sırasında sürekli ahlaki değerlerini düşünüyorlar, başarıya ulaşmak için saf iradelerine güveniyorlar. Bu kahramanlar sürekli tekrar tekrar savaş kaybediyorlar, savaşı kaybederken de basit hatalardan dolayı yaralanabiliyorlar. Bana göre yaptıkları en büyük 10 hata şu şekilde. 10. Düşünmeden saldırma. Özellikle shonen tarzı animelerde öfkeli ve acele eden anime kahramanlarının böyle vurgusu yaygın. Örnek verecek olursam direkt olarak Naruto Uzumaki veya Asta gibi karakterleri gösterebilirim. Genellikle bu karakterler rakipleriyle baş edebilecek kadar güçlü oldukları için iyilerdir ama bu her zaman böyle olmuyor. Örnek veriyorum, Naruto Tenshi Köprüsü olayı sırasında Orochimaru'ya saldırdığında onu kurtaran şey tilki peleriniydi. Daha doğrusu tilki çakrasıydı. Kendisini kurtaran şey bu olmasına rağmen hem takım arkadaşlarına da zarar vermişti hem de çok fazla soruna neden olmuştu. 9. Saf güce çok fazla inanıyorlar. 10. sıradaki konuyla alakalı bence bu. Bu karakterlerin savaşlara bu kadar çabuk girmelerinin nedenlerinden bir tanesi de güçlerine fazlasıyla güvenmeleri. Naruto olayındaki gibi o gücün her şeyi yenebileceğine inanıyorlar. Sadece Naruto değil bunu yapan, Fairy Tail'ın Gilgars'ı bile bu hatayı yapabiliyor. Mesela bu karakter kendi loncasının en serti olmaya o kadar alışmış ki rakipleriyle güç farkını yeterince hızlı anlayamıyordu. 8. Sürekli büyük lokma yiyorlar. Bu kahramanlar hedefleri ne olursa olsun o kadar çok motive oluyorlar ki çiğneyebileceklerinden çok fazlasını ısırıyorlar. Yani bir savaş başlamadan önce hazırlıksız ya da güçsüz oldukları durumlarda bile kendilerini kaptırıyorlar ve savaşa giriyorlar. Ama bu savaşa girdikten sonra derslerini alıyorlar. Buna örnek verecek olursak Rock Lee'yi örnek verebiliriz. Da Rock Lee'nin iki tane dövüşünü örnek verebiliriz. İlk dövüşü Gaara ile olan, ikinci dövüşte Kimimaro. Bu iki durumda da, yani bu iki savaşta da Rock Lee rakiplerinin gücünü incelemek için durmadı. Öncelikle bir strateji geliştirmedi, direkt olarak saldırmaya göze aldı. Bu saldırılar ne kadar başarısız olsa da yine durmadı, devam etti. Bir de buna üstelik yaralandı. Yaralandığı halde yeni taktik geliştirmek ya da savaş tarzını değiştirmek gibi bir şey yapmadı. Aynı şekilde savaşına devam etti. Bundan dolayı da canından olacaktı neredeyse. 7. Bir başkasının hayatını kurtarmak için her şeyi yapıyorlar. Kahramanları motive eden şey bu oluyor genelde. Başkalarını kurtarma arzusu. Bu olay onlar için sanırım asil bir olay oluyor. Bir de buna ekstra olarak sevdiği karakterler ne kadar kötü olursa olsun onları kurtarmaya çalışıyorlar. Yine Naruto'dan örnek verecek olursak Sasuke Konoha'dan intikam yemini almasına rağmen Naruto onu kurtarmaya kendini adamış biriydi. Bir de bu tarz düşünceleri yaparlarken yoldaşlarını da tehlikeye atıyorlar. 6. İyi Davranılmaması gereken kişilere çok iyi davranıyorlar. Bu olay sadece düşmanlara karşı olan bir olay değil, kendi arkadaşlarına, kendi müttefiklerine karşı olan bir olay. Sürekli bir iyi niyetli olma, bir böyle alttan alma şeyleri var. Mesela Tanjiro, Inosuke ve Zenitsu'nun kurnazlıklarını çok iyi bir şekilde anlıyordu. Onlara sert davranmıyordu, sürekli alttan alıyordu. Eğer onlara sert davransaydı daha zorlu dövüşlerinde biraz daha fazla yardım alabilirdi onlardan. Ekstra olarak da çok affedici oluyorlar. Mesela Orochimaru'nun köye yaptıklarını biliyorsunuz Naruto'da. Ama Boruto evreninde Naruto Orochimaru'nun köyde çalışmasına izin verdi. Hani geçmişteki suçları örtbas edilmiş gibi geldi, direkt olarak çalışmaya başlamış gibi oldu. 5. Çok kolay güveniyorlar. Kahramanlar genellikle herkesin içindeki iyiyi görmek istiyorlar. Bundan dolayı da herkese çok kolay güveniyorlar. Mesela Zuko Ateş Lordu'na yeniden yaklaşabilmek için, yani onurunu geri alabilmek için Azula'ya asla güvenmemesi gerekiyordu. Zaten Azula'ya güvendiği için de başına bir sürü olay gelmişti ama daha sonra çizgi romanlarda Azula'ya ne kadar az güvenebileceği hakkında bilgiler edindi. Aynı yapımdan bir örnek daha, Aang ve Katara Jet'e çok kolay bir şekilde güvendiler. Bundan dolayı da bir köy dolusu masum insan evlerini kaybetti. Jet'in planına yardım ettiler, su bükmeleri sayesinde o kadar insan evini kaybetti. Güvendikleri kişilerin planlarını biraz daha sorgulamaya çalışsalar daha mantıklı olabilir. 4. İyileşmek için zaman ayırmıyorlar. Kahramanlar tekrar tekrar bir dövüşte iyileşmeyi bitirmemiş olsalar bile hastaneden veya hasta yataklarından savaşmak için kesinlikle ayrılıyorlar. Rock Lee Kimimaro ile savaşmak için hastaneden erken ayrıldığı için neredeyse ölüyordu. Gaara olmasaydı hayatını kaybedecekti. Mesela bir savaşlar oluyor bu karakterlerin. Ne kadar dayak yerlerse yesinler buna izin veriyorlar ve sonuçlarını aldırmıyorlar. Olaya en büyük örneği Boku no Hero Academia'yı verebilirim. Izuku gücü aldıktan sonra sürekli kendisini yaraladı gücü kullanabilmek için ve buna hiçbir şekilde aldırış etmedi. Her seferinde ağır yara alacağını söyleyip savaşmaya devam etti. Bir de bunun üstüne, bunu bu anime için söylüyorum ama sürekli iyileşti. İşte ben bu durumu sevmiyorum. Bir karakter yaralandığı zaman iyi de olsa kötü de olsa yaralanması gerekiyor. Durumlarına katlanması gerekiyor. Ama bu karakter sürekli böyle güçlerini kullandı kullandı. Bundan sonra iyileşemeyeceğim dedi ve iyileşmeye de devam etti. 3. Kurallara göre oynamaktan asla vazgeçmiyorlar. Özellikle animelerde çoğunlukla kötü karakterler sürekli kuralları çiğniyorlar ve hile yapıyorlar. Animelerin kahramanları da bu kuralların çiğnenmesini gördükleri halde kendileri kurallara uyarak savaşmaya ya da oynamaya devam etmeye çalışıyorlar. Mesela Yu-Gi-Oh!'ta bir sürü kötü adam var. Bunların mottoları genellikle kart çalmak, güçlerini kullanırken hile yapmak, rakiplerini satın almak gibi şeyler oluyor. Yu-Gi-Oh!'ta bir bölüm var. Yu-Gi-Oh! Videomda bahsetmiştim, çok gıcık olmuştum diye. Eleman Yu-Gi-Oh!'un kartlarını alıp denize atıyor. Buna rağmen Yu-Gi-Oh! Turnuvada böyle kurallara uyarak savaşmaya çalışıyor. Adamlar seni yenebilmek için kartlarını denize atıyorlar ve sen hala iyi niyetli bir şekilde dövüşmeye, savaşmaya devam ediyorsun.
2. Herkesin kendi gittiği yolu anlamasını istiyorlar. Kahramanlar genellikle idealist karakterler oluyorlar. Aslında bu şekilde olmaları yanlış değil. Yani çoğunlukla yanlış değil. Ama yaptıkları bir hata var, yani yanlışları şu: her zaman kendi vizyonunu diğer insanların görmesini veya onun yolunu izlemesini bekliyorlar. Yani bir karakter kötü bile olsa cezasını çekmeden kendi tarafına geçtiği için affediyorlar falan. Bu duruma ben çok gıcık oluyorum. Buna en büyük örneğim yine Naruto'dan olacak. Naruto sürekli diğer insanların kendi yoluna gelmesi için uğraşıyordu. No Jutsu diye bir espri var yani sırf bunun için. Sürekli savaşması gereken durumlarda rakibinin fikirlerini değiştirebilmek için konuşuyordu. Genellikle yaptığı şeyler başarılı olsa bile bence bu durum çok saçma ve absürt bir durumdu. Bilmiyorum, bana pek gerçekçi gelmiyor durum böyle olunca. Bu sadece Naruto için geçerli değil. Birçok animede ya da filmlerde bu şekilde oluyor. Neden bir ikna çabasında oluyor kahramanlar, bunu anlamış değilim. Son olarak da bir, kötülerin gitmesine izin veriyorlar. Bu olay da sadece animelerde olan bir karakter değil. İyi karakterler yani kahramanlarımız kötü adamı bir şekilde yakaladıktan sonra serbest bırakıyorlar. Bu olay genellikle dizinin ya da filmin başlarında kötü adamı öldürme veya durdurma şansları olurken bunun yerine kötü adamı serbest bırakmaları şeklinde oluyor. Bunun sebebi kendilerine duydukları özgüven oluyor ya da acıma duygusu. Ama eninde sonunda bunu yaptıkları için pişman oluyorlar ve kötü karakteri öldürme şansını teptikleri için birçok kişinin hayatına mal oluyor bu olay. Benim fikirlerim bu şekildeydi. Sizin fikirleriniz neler, yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu videoda buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.